Kardeşlerime, genç arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Ne diyeyim? Ama e, bu Z kuşağının intikamı çok fena oluyor. Onu da söyleyeyim. Niye diyeceksiniz? Şimdi siz beni izliyorsunuz. Ben ise dün bu saatlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nı izliyordum. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz bu siber vatan, Z kuşağıyla işte iletişim kuralım filan e, stratejisi çerçevesinde bütün sosyal medya hesaplarından bir gençlik buluşması yaptı. E, ve Zoom üzerinden e, genç arkadaşlara bağlanıp onların sorularını yanıtladı. Şöyle söyleyeyim, o kadar olmamış ki o kadar olur Sayın Cumhurbaşkanı. <laughs> Yani size bu tavsiyeleri, bu önerileri kim veriyorsa, bunların uygulamasını kim yapıyorsa Allah aşkına bu çalışma arkadaşlarınızı yeniden gözden geçirin. Ne kadar yapay, ne kadar diyalogsuz, tamamen böyle bir e, sizin hitabınız üzerine kurulu, e, kusura bakmayın ama çok sevimsiz bir yayındı. Ben izledim baştan sona. Z kuşağında çalışmaz. Ee, çalışmadı da zaten. Nereden biliyorsun Özlemcim diyeceksiniz. Valla şöyle, dislike rekoru kırdı video. Dislike ne demek biliyor musunuz? Bu siber dünyada dislike beğenmeme demek. Bir beğen butonu var, bir de beğenmeme. Sayın Cumhurbaşkanı'nın gençlik buluşması dislike rekoru kırdı internet ortamında. Onu nasıl silecekler, nasıl sansürleyecekler? Ben bu videoyu çektiğim saatlerde durum buydu. Bu Z kuşağı çok fena, çok fena. Böyle kenara not ediyorlar. Ee, sandığın ucu gözükünce, siz onları hatırlayınca çok fena bozuluyorlar bu işe. Çünkü haftalardır, aylardır bir talepleri var. Gönlünüz el vermesin diye hashtag mi açmadılar, neler neler yaptılar. Seslerini duyuramadılar. Sonuç bu. Yetmedi. Bu videoyu beğenmemekle kalmamışlar. Bir de ne yapmışlar biliyor musunuz? E T S'yi indirmişler. Diyeceksiniz ki E T S'yi indirmek ne demek? Valla şöyle bir şey. E T S biliyorsunuz Sayın e, Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un turizm şirketi. Şöyle bir duyum almış bu gençler, üniversite sınavına girecek olan bu gençler. Turizmin bir an evvel açılması e, nedeniyle Turizm Bakanı'nın e, önerisi ve tavsiyesi çerçevesinde Y K S ertelenmedi diye bir duyum almışlar. Gitmişler, E T S'yi bulmuşlar ve bütün turizm e, rezervasyon sitelerinde E T S'nin puanını dörtten bire düşürmüşler. <laughs> Vallahi çok fenalar. Bu Z kuşağı çok çok enteresan. Sayın Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti'de bu siber vatan stratejilerini yapan, önce yeşil topları yaptılar, milli ve yerli hesap emojileri. O iş zaten patladı. Sayın Ünal, Allah aşkınıza kendinize Z kuşağından e, doğru yaklaşımları olan birkaç tane çalışma arkadaşı bulun. Çünkü bu işin böyle olmadığı gözüküyor. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı söylemişti. Ne demişti? Dindar ve kindar nesil demişti. <laughs> Biri oldu, biri olmadı. Bilin bakalım hangisi oldu, hangisi olmadı.
Z kuşağı çok fena kindar, onu söyleyeyim. Dindar mı? Valla onu bilmiyorum. Ee, zira bence inanç dünyası kişinin mahremidir ama şu ana kadar yapılan bütün kamuoyu araştırmalarında ve sosyolojik araştırmalarda Z kuşağının dine ve inanç sistemine bizim bakışımızdan çok daha farklı yaklaştığını biliyoruz. Hem ateizm yükselişte hem de deizm yükselişte. Ee, bütün dini sistemlere biraz skeptizmle bakıyorlar. O da bir gerçek.